Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Cabral dört yüz miligram yirmi dört draj hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Birinci Cabral dört yüz miligram nedir ve ne için kullanılır? Cabral dört yüz miligram, tiyokolşikosid içeren bir kas gevşetici ilaçtır. Kaslı iskelet sistemine bağlı ağrı ve kas spazmlarının tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Kas spazmlarını gevşeterek hareket kolaylığı sağlar. Boyun, sırt, bel ve omuz bölgesindeki kas sertliğini azaltır. Ortopedik ve travmatik kas rahatsızlıklarında etkilidir. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Hamileler ve emziren anneler. Şiddetli böbrek veya karaciğer yetmezliği olanlar. Kas hastalıkları veya epilepsi geçmişi olan hastalar. Dikkatli kullanması gerekenler. Uzun süreli kullanım önerilmez. Böbrek ve karaciğer yetmezliği olan hastalar düzenli kontrol yaptırmalıdır. Uyuşukluk ve baş dönmesi yapabileceğinden, araç ve makine kullanımına dikkat edilmelidir. Üçüncü Cabral dört yüz miligram nasıl kullanılır? Önerilen doz. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde iki kez bir draj alınır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Yemeklerden sonra alınması önerilir. Fazla doz alırsanız, bilinç bulanıklığı, kas zayıflığı, mide rahatsızlıkları görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Baş dönmesi, uyku hali, mide bulantısı, ishal, karın ağrısı, ağız kuruluğu. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen, kas güçsüzlüğü ve kontrol kaybı, şiddetli baş dönmesi ve bayılma. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Beşinci Cabral dört yüz miligram'ın diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Kas gevşeticiler ve sakinleştirici ilaçlarla birlikte alındığında etkisi artabilir.
Alkol ile birlikte kullanımı önerilmez. Bazı antibiyotikler ve ağrı kesicilerle etkileşime girebilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. altıncı. Cabral dört yüz miligram'ın saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. yedinci. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli kas zayıflığı ve bilinç bulanıklığı. Yoğun baş dönmesi ve bayılma hissi. Nefes almada zorluk. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.